Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'daki gizli yerleri keşfedeceğiz. Evet arkadaşlar, ilk önce hastane. Bu zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Hemen göstereceklerimin çoğunu biliyorsunuz. Evet, nerede merdivenimiz? Hemen bulalım mer- merdiven. Heh, burada. Evet, şuraya koymak istiyorum. Buradan böyle efendim böyle çıkmakla uğraşma. Yerimiz var. Burada zombi aşısı olduğu söylüyor. Saçma bir şey bence. Varsayım. Şöyle girelim bakalım. Yani arkadaşlar bu da yazan bu, bu değil ya. Buradaki broşürle buradaki aynı. Bu arada arkadaşlar agenci eski kuruluş demek. Buna ben önceden gördüğümde bakmıştım ne de anlamına geliyor diye. Eski kuruluş. Biraz saçma değil mi? Sizce burada bir şeyler dönmüş olabilir mi? Bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Bu arada ben sadece göstereceğim bu bakı. Şöyle şurada bir tane girmelik mezarlık var. Nerede bu? Hı. Buraya tıkladığım zaman hayal sesi geliyor. Benim şu an oyunum kısık olduğu için sesi hayal sesini size duyduramadım. Tabii siz isterseniz yapabilirsiniz. Neyse. Ambulans geliyor. Dıt dıt, beni de al, beni de. Neyse. Evet arkadaşlar, zaten bu göstereceğim. Çoğunuz biliyordur. Ama en sonuncuyu en özeli sakladım. Yani yeni çıkan bir bug olduğu için onu en ön, en güzel bug olarak adlandırabiliyoruz. Neyse. Ay, arabasını çalsak mı? Ambulans çalıyoruz şu an. İşleyemedik. Bir suç işlemek istedim. Motorumuzu alalım. Aa, ne vardı sanki çalaydım. Çünkü arkadaşlar bir sonraki neyle ilgili suç girdin ki yani. Tap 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 tap. Ya uf, hep arabalara çarpıyor. Uf, ya Allah'ım. Ay, uçmak istemiyorum. İyi götür beni aya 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 uuu. Neyse. Telif yemek istemiyorum. Ya Allah'ım, çıkıyorum ya. Ama çok hoş değil mi kıyafetim arkadaşlar? Bu kıyafeti de yapabilirsiniz. Bence güzel bir hoş kıyafet.
Evet. Gidelim aşağı. Arkadaşlar burayı biliyorsunuz zaten çoğunuz. Burayı da biliyorsunuz. Gidelim. Ay işte bura. Böyle buradan bu şey kameralarına bakabiliriz. Sadece evlerin orası hariç her yerin kamerası var burada. Neyse boş verin. Çıkalım. Çıkmak istiyorum ben. Buradan şuradan gidince arkadaşlar bankaya çıkıyoruz. Havalandırmayı biliyorsunuzdur. Buradan gidince oraya çıkıyoruz. Hatta hemen bakalım. Bir soygun da yapalım. Ay canım şey çekti arkadaşlar. Ramazan ayındayız. Canımı çektirtmeyin. Evet. Bak. Yanlış yere koyduk ya. Kitap koymaya çalışıyorum. Burada kitap bir şey yok. Oranın şey var işte arkadaşlar. Açılabiliyor arkadaşlar. Bir kartı var. Heh, bomba. Patlatalım. Alalım. Gidelim. Çünkü benim içmek istiyorum. Paramı aldım da. Yani ben para için gelmedim ki buraya. Ben size özel bakları göstermek için geldim. Evet arkadaşlar. Banka alarm bir şey geldi. Ya ben çalıyorum. Siz beş bin saat sonra şey yapıyorsunuz ya. Evet arkadaşlar, Roblox ismimi aşağıya bırakıyorum. Videoları buradan çekiyorum arkadaşlar, telefonumdan. Ama gerçek ana hesabım bilgisayardan olduğu için oradan pek video çekemiyorum. Onun için program falan lazım oluyor. O yüzden ilk etapta buradan yapacağız. Ayşe mesaj geldi. Beyza. Kesinlikle. Arkadaşlar bir dakika, ben hemen Beyza'ya cevap verip geliyorum. Arkadaşlar Beyza'ya cevap verdim şu anda. Evet. <laughs> Gidiyoruz. Hangi göstereceksin artık? Onu bile unuttum şu an. Beyza senin yüzünden. <laughs> Hep senin yüzünden her şey. Neyse arkadaşlar burada çabucak gitmek istiyorum arkadaşlar. Ama gidemiyorum. Yanlış yere döndüm. Ay çok tatlılar ya. Canım ne yapıyor? Ben de çok güzel değil miyim? Video açmaya girdim arkadaşlar. Yeni konseptim. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar devam edelim. Beyza cevap vermekten video çekemiyorum. Evet gidelim. Gidelim. Şu arkadaşlar şimdi ilk önce geliyoruz. Şuraya bir alalım hesaplar. Ya Allah'ım Beyza. Devam edebiliriz arkadaşlar. Şöyle giriyoruz. Bu arada Roblox adımı şuradan göstereyim. Buradan çektiğim kanal arkadaşlar yan hesap olduğu için daha hani Robux'um yok bu şeyinde. Ama Robux almıyorum işte. Canlı yayınlardan falan kazanıyorum işte. Ben de sizin gibi garibanım. Neyse. Mesela bu eve geldik ya. Şu an eve giriyoruz. Evimizi iptal edelim.
Böyle olmamalıydı bu. Böyle değildi bu arada. Bug'ı kaldırmışlar mı yoksa farklı? Bu, heh, arkadaşlar bir dakika pardon ya. Şurada oturmamız lazım. Evet, iptal ediyoruz. Ya o yüzden ben böyle istiyorum ya. Yapmayın arkadaşlar ya. Bu bug'ı kaldıramazsınız ya. Arkadaşlar ama şuradan evi istediğinizde o alt evet. Değil. Kalkınca yine oluyor arkadaşlar. Neyse boş verin. Yine de oldu mu? Oldu. Bence oldu. Mük yani. Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci bug'ımız için benim bir ev almam gerekiyor. Ev alalım. Evet. Burada haberler açık arkadaşlar. Ses gelirse kusura bakmayın. Bu. Tık. Evet geldim. Yapıştım yere. Yere yapıştım. Evet. Şöyle burada da mezar taşı falan. Ben bu evden çok korkuyorum arkadaşlar. Bu oda mıydı? Bir dakika. Evet. Bu odaydı. Girelim. Girelim. Yani şöyle burada da Agencız var. Burası eski bir kuruluş değil ki. Neden? Neden? E, neyse arkadaşlar burada vardı. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir dakika. Para aldım. Değerlendirelim. Böyle böyle saçacak paraları olur ya arkadaşlar. Robux'ları olur ya. Görüşürüz arkadaşlar.